Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Sümer Varlık hisse analizi yapacağız. Sümer Varlık'ı inceleyeceğiz. Sümer Varlık'la alakalı çok fazla yazan soran arkadaşımız var. Sümer Varlık'ta şu an için satış teyit borsa yazılımımızda hala devam ediyor. Trade yönümüzde yoğun bir düşüş var. Yine sağ üst panel düşüş verdi. Satış sinyallerimiz çok yoğun arkadaşlar. Aynı zamanda şu an için altmış beş hedef noktasına ulaştı. Tabi yazılımı kullanan arkadaşlarımız iki yüz otuz hedefinde, ardından altmış beş hedefindeyiz. Bu hedefin altında kapanış bizi aşağı yönü çok sert daha düşürebilir. Bundan dolayı Sümer Varlık hissesini çok daha dikkatli takip etmemiz gerekiyor. Şu bölgede alan arkadaşlar var. Yeşil mumlarda alıp şu an ciddi zararda olanlar var. Yine altmış üç kırktan yukarı yönlü bir hareketlilikle seksen beşlere kadar yükselmişti. Şu an altmış beş sıfır beş borsa yazılımımızın hedef noktasında diyebiliriz. Aynı şekilde şu anda aşağı yönlü uzun vade haftalık grafikte de akıllı satış sinyalimiz vardı ve sert bir şekilde aşağı doğru hareket etmeye devam ediyor. Düşüş ivmelenmesi çok sert bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Geri çekilmeler var. Bu hisseyle alakalı da olumlu yapılacak bir yorum şu an için tabii ki yok. Yani tüm zaman dilimlerinde Sümer Varlığın ciddi anlamda düşüş ivmelenmesi içerisinde olduğunu da çok net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Bu fiyatlanmaların altında kapanışlar ciddi değer kayıplarının devamını da getirebilir. Yani Sümer Varlık'ta altmış beş altı işlemler elliye doğru kaçınılmaz bir hareketliliğin devamını getirebilir. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını alıp kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram, YouTube üzerinden bize ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar ve ekranda görmüş olduğunuz tüm bu sistemlere sahip olabiliyorsunuz. Sümer Varlık'ta düşüşler hala devam. Profilimdeki internet sitemizden de yine yazılımı alıp kullanmaya başlayabilirsiniz.